Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Cat Simulator'dayız. Arkadaşlar buradan başladı, neden bilmiyorum. Yani bir şeyden başladı. Aha, bu kediyi almışız. Aha. Arkadaşlar hangi kediyle oynasak ki? Aa, British'imiz de var. British'le oynamak istiyorum arkadaşlar. British Shorthair. En son ben size ikinci evi göstereceğime söz vermiştim. Sizi de kırmak istemiyorum. Bakın patateşi. Layışı da böyle. Güzelmiş. Sevdim. Marketten bunları mı alsam? Bunları alayım. Bunları aldım. Water Blue bir tane aldım. Miam miam miam. Ham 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 ham. Ham, lezzetli bir yemek. Bayılırım. En sevdiğim şey. Arkadaşlar benim şeyim yok. Lezzetli bir süt. Bayılırım. Biraz süt alacağım. Böyle peynir alacağım. Ek aldım. Yumurta. Tane de süt. Arkadaşlar oyunun amacı burada yaramazlık yapıp her yeri yıkmak. Powder aldım. Şey yaptım yani. Düşürmüşüm. Etrafı her yere yapacağım. Abiş koş. Tatlısın, beğendim. Thirsty for more. Arkadaşlar çok iyiyim ben ya. Oyun gayet güzel, tatlış. Bu arada arkadaşlar üçüncü ev var ya, onun ikinci katının kilidini açmayacağım. Çünkü orada yorumu okuduysanız sorun yaşanıyormuş. Yer altına giriyormuşuz. Ve points'te kalıyormuşuz.
Annem beni buraya market için bir şey almak için yolladı. Ben ne yapıyorum? Ve şuraları da devireyim. Kasa. Kasa yazıyor. Aa, party party. Birazdan arkadaşlar şu şeyleri de devireyim. Peynirleri de devireyim. Tamam. Bir de peynir. Allah. Allah düştüm. Cheese. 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 Allah. Ya ben hep niye düşünüyorum? Cheese'leri düşürdüm, yani peynirleri. Cheese peynir demek arkadaşlar İngilizce'de. Oyun İngilizce. Güzel bir oyun. Points puanlar demek. Burada points yazıyor. Puanlar yazıyor. Puanlarım azmış. Çok şey düşürüyorum. Düş. Flour. Yani un arkadaşlar. Bilen varsa un demek. Bu hem İngilizce videosu hem de oyun videosu oldu Allah aşkına. Nasıl video ya? Arkadaşlar bugün bir video daha gelecek size. Yani bir video daha gelecek size. Aynı günde çekilecek olan bir video daha gelecek. Onu da biz atacağız. Let's make a cake. Hadi bir kek yapalım diyor. Kek yapalım. Pasta. Hadi bir pasta yapalım diyor. Arkadaşlar kutuda zıpladık. Aha. Aha. Balıkları devirmek çok kolay. Çok güzel. Oyun çok güzel. Brrr, brrr. Buluyor.
Bu. Pati atarak da düşürebilirsiniz. Bakın nereye attım. Bakın. Of. Fena düştü. Pizza mı o? Allah'ım. Arkadaşlar. Pizza konusu kapatalım da. Sushi seven. Sushi seven var mı? Ben sushi çok severim. Ama sadece bir türünü. Of. Fena oldu ya. Çiğ köfte miydi onlar? Galiba çiğ köfteydi. Aslında kediler çiğ köfte yemez yani. Ama markette vardır. Çiğ köfte. Samsung gibi bir şey diyordu. Patilerimizi atıyoruz. No, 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 no. At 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 at. Tüy diyor ya. Salmon. Evet. Nefis oldu. Burada tamam. Burada tamam değil. Kasaları da düşürelim ama. Önce şunları. Ben yeşil yani turkuaz severim. Koyu turkuaz. Allah, adamı attım. Gördünüz mü? Abi. Allah, nereye gidiyorum ya? Taze ve lezzetli. Ahaha. Ben o taze ve lezzetleri bayat ve iğrenç yaptım. Kedi pati. Kedi pati ve tüyü aromalı. <laughs> Ya adam niye geçiyorsun?
Koyayım da böyle bir şey yapmaz. Market şeyleri düşürdüm. Yani onu vurmuşum. Arkadaşlar oyunda çok iyiyim ya. Allah Allah. Nasıl 35 olabilir yani? Abo. Ana. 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 Abo. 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 What flower of honey? Honey'den bana ne ya? Kediler honey yer mi? Bal yemez. Ama kedi maması yer. Bu iş benden sorulur arkadaş ya. Pati gibi yaramazım. Pati bizim kedimiz. Pati gibi yaramazım yani. Üstü tertemiz yaptım. Şimdi alt katı temiz yapalım. Tertemiz. Her yeri birbirine katıyorum arkadaşlar. Yemek alacağız diye geldik. Ortalığın haline bakar mısınız? Güle güle. Bismillah. Ay bu ton balığımı biraz yiyemez miydim yani arkadaşlar yani. Ben ton balığını çok severim. Kediler de sever aslında. Ben kedi miyim ya? Aslında insanlar da sevebilir. Hoş. Allah nereye gitti? Ebo. Süper savaşçı. Süper savaşçı 25.000. <laughs> Komik olmadı bu reklam biraz. Top da geldi. Oh. Çok güzel oldu. Nam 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 nam. Her yeri yiyorum şu an ben. Arkadaşlar burayı yiyemem. O yüzden kıracağım. Çok iyiyim ya arkadaşlar oyunda. Uzun zamandır oynamamama rağmen hiç de videosunu çekmemiştim. İstemiş olabilirsiniz videosunu çekmemi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.